Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Daha Daha uygulaması, taraftar günleri, hediye kullanım koşulları nelerdir? Hediyeleri nasıl talep edebilirim? Bunu göstereceğiz. Daha Dağ'dan biriktirdiğimiz puan 1200. Euro 2024 lisanslı futbol topu talep edeceğiz. Hediyemizin üzerine tıklıyoruz. Hediyeyi kazan. Kayıtlı bilgilerini kontrol et. Hediyeni alabilmek için bilgilerin güncelliğini kontrol etmelisin. Değerli kullanıcımız, taraftar günleri hediyeleri stoklar ile sınırlıdır. Yukarıda vermiş olduğunuz adresin doğruluğunu teyit ederek hediye gönderim sürecinde teslimat detaylarınızın ilgili ajans ve kargo şirketiyle paylaşılabileceğini onaylamış oluyorsunuz. Gönderinizin kargo şirketine ulaşması maksimum 10 iş günü bulabilmektedir. Kampanya katılım koşullarını Daha Daha uygulaması daha daha.com web sitesi üzerinden erişebilirsiniz. Metni okudum, onaylıyorum. Bu bilgilerle devam et diyoruz. Eğer adres bilgileriniz güncel değilse güncelleyebilirsiniz. Cüzdana git. İki hediyemiz var. Euro lisanslı Coca-Cola soğutucu çanta ve Euro 2024 lisanslı futbol topu. Euro 2024 lisanslı futbol topu hediyeni aldın. Vermiş olduğun adrese gönderim için hediyenin kargo şirketine ulaşması 13 günü bulabilmektedir. Hediyenin iptali ve iadesi mümkün değildir. Şimdi kampanyamıza bakalım. Taraftar günleri 6. ayın 7'si 2024, 7. ayın 12'si 2024 tarihleri arasında gerçekleşecek olup yukarıdaki listede belirtilen ürünler olan top, soğutucu çanta ve tişört hediyelerini kazanabileceği günler 6. ayın 7'si 2024, 6. ayın 14'ü 2024, 6. ayın 21'i 2024, 6. ayın 28'i 2024, 7. ayın 5'i 2024 ve 7. ayın 12'si 2024 tarihleri ile sınırlıdır. Toplam 6 dönem olacak olup belirtilen tarihlerde kullanıcılar sadece belirtilen gün saat 23.59'a kadar taraftar günleri hediyelerinden yararlanabilecektir. Örneğin 7 Haziran Cuma 2024 tarihinde Daha Daha cüzdanda 900 puana sahip bir kullanıcı sadece 7 Haziran 2024 saat 23.59'a kadar soğutucu çanta hediyesinden yararlanabilecek olup bu tarih sonrasında taraftar günleri hediyelerine erişim sağlayamayacaktır. Belirtilen günlerde hediyelerden yararlanmak isteyen kullanıcıların hediyeleri kendileri tarafından temin edilen adrese kargo ile gönderilecektir. Hediyelerin kargo ile gönderim süreleri 13 gün içerisinde sağlanacaktır. Hediyelerin iletilmesi için kullanıcılar isim, telefon ve adres bilgilerinin üçüncü kişilerle paylaşılabileceğini kabul eder. İletilen kişisel bilgilerin doğruluğu kullanıcı sorumluluğundadır. Verilen bilgilerin doğru olmaması, verilen adrese ulaşmaması gibi durumlarda promosyon düzenleyicinin hiçbir sorumluluğu bulunmamaktadır. Daha puanlar karşılığında belirtilen hediyelerin alınması durumunda hediyenin iptali ve iadesi mümkün değildir. Hediyelerin kargo süreçleri dağıtımı U2 tanıtım tarafından yürütülmekte olup promosyon düzenleyici kargo ve dağıtım süreçlerinde hiçbir sorumluluğu bulunmamaktadır. Taraftar günleri hediyeleri stoklarla sınırlı olup her taraftar günü için stok sayıları top hediyesi için 1000 adet, soğutucu çanta hediyesi için 1200, tişört hediyesi için 1200 olmak üzere taraftar günü başına toplam 3400 ile sınırlıdır. Her kullanıcı lisanslı ürün hediyelerinin her birini en fazla bir kez kullanabilir.
Bu şekilde arkadaşlar. Taraftar günlerine sadece cuma günü erişim sağlanabilmekte. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.